Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ekranın başta görmüş olduğunuz gibi bugün takipçilerimle beraber uzun zamandır istediğiniz yayınlarda, videolarda ve yorumlar kısmından bayağı belirttiğiniz üzere saklambaç bölümüyle karşınızdayız.
Ya Rabbi şükür dayı.
Biliyoruz ki yeni mod gelmişti.
Allah Allah.
Biz de bu yeni moda özel şöyle bir yeni modda bir saklambaç çekelim dedik. Ve bizi kırmayıp gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Gençler öncelikle hepiniz hoş geldiniz, videomuza sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Bulduk. Hoş bulduk abi.
Nasılsınız gençler, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir.
İyi abi.
İyiyiz abi, sen?
İyiyim ben de Allah'a şükür. Arkadaşlar eğer bu seriye şöyle anında 50 like gelirse bu serinin cuma günü hemen anında part 2'si gelecek. Yani direkt 50 like geldiği anda bu serinin cuma günü videosu gelecek. Ve bu akşam saat 8'de YouTube'da canlı yayındayız. Sizlerle beraber odalar kuruyoruz. Mutlaka odalarımıza katılmayı unutmayınız. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Hemen like'ınızı atın, hemen bekliyoruz şöyle. Bekliyoruz, hemen like'ınızı atın, aboneniz olun. Canınızı yerim sizin. O zaman sizleri daha fazla bekletmek istemiyoruz. İyi olan kazansın diyerek maçımıza başlıyoruz. Arkadaşlar Erangel modunda şu son bir bölgeye atladık. Moda atladığımızdan 30'dan geri doğru sayacağız. Elimde M24 ve de pompalı var. Bu pompalıdan yavaş yavaş artık 30'dan geri doğru sayacağız. 30'dan geri doğru saydığımızda arkadaşlarımız saklanmış olacak. Haydi bakalım o zaman 30'dan geri doğru yavaş yavaş saymaya başlayalım. 30, 29, 28, 27, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. İyi olan kazansın diyerek haydi bakalım hepinize bol şans, iyi saklanmalar dedik ve hızlı bir şekilde mod alanımıza geldim gençler. Selamun aleyküm. Bak ses vermeseydiniz çok iyi olurdu çünkü ses verirseniz bayağı sıkıntı olacak. Şöyle hızlı bir şekilde güzel bir bölgelere bakalım çünkü çok güzel saklananlar da olabiliyor. Şurada bir bakalım şuralara. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz?
Ay ya.
Oo. Gel kardeşim sen.
Abi.
F16 görüşürüz kardeşim. Biri daha burada, birileri daha burada. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Biri sürünüyor. Selam.
Abi.
Şimdi iki kişiyi güzel bir şekilde etkisiz hale getirdik ve bakalım ne olacak, kim birinci olacak? Bakalım göreceğiz hep beraber. Bir saniye bak, yavaş yavaş sesler alıyorum. Ha beyler bakın çok sesli sesli koşmayın. Haberiniz olsun, yakarım size. Bakalım bakalım gençler. Oo, oo gördüm. Kral ne yapan? İşte yakışıklı. Ne yapıyorsun?
Ya rahat. <laughs>
Eron görüşürüz kardeşim. Yalnız güzel yermiş bu arada. Gerçekten çok güzel yermiş. Hemen hazır bir şekilde bir aşağı inelim. Hop. Selamun aleyküm. Neredesiniz bakalım gençler? Burada oo bak. Oh bir güzel karşımız. Oo hem de iki güzel karşımız. Güle güle. İkisinin de aynı yere saklanması gerçekten çok sıkıntı oldu ve ne yapayım? Hayda. Ortalık iyice karışıyor bu arada. Adamın silahından gördüm.
Hile, hile kesin hile.
Ne yapıyorsun? Duvara çok girmişsin.
Hop buralarda düştü. Haydi bakalım. Kaldı son 10 kişi. Selam gençler. Ne yapıyorsunuz? Buralarda var mı bir yakış? Hop bak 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 bak. Güzel tercih yapmışsın ama istediğin gibi bir yer olmamış. Bakıyoruz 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 kardeşim. Buralarda başka adam var mı acaba?
Ne bileyim.
Şöyle her tarafa bakacağız. İnce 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 detaylarına kadar inceleyeceğiz. Bakalım bu tepelerden adamlar falan filan Inter Milan var mı? Dıdıdım dıdıdım dım dım. Hop birini buldum. Selam. Oo, ne yapıyorsun? Bir güzel kardeşimiz. Görüşürüz. Sen ne yapan? Hop sen de güle güle. Şöyle bir dış hatlardan falan gençler pusmuyoruz değil mi? Bak güzel saklanıyoruz. Bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. Tamam buralar çok sakin şu an. Buralar çok sakin. Ah bak güzel girmiş oraya. Dextro güzel düşmüş. Bir güzel karşımız daha düştü ve çok az bir sayımız kaldı artık. Ooo, Restro da düştü. Kaldı 3 oyuncumuz. Buraya yatan matan yok değil mi? Tamam buralar çok sakin. Her taraf birbirine çok benziyor. Acaba şuraya saklanan falan var mıdır ya? Yere yatan falan. Sen şu arabayı bir geri çekeyim. Ne olur ne olmaz. Tamam. Hani buradan gelenler olabilir. Kaçan kutuculuk yapabilirler. Aha buldum. Selam. Ne yapıyorsun bebeğim? Kimmiş bu yakışıklı? Görüşürüz kardeşim. Arkadaşlar ilk turda herkesi bulduk. İkinci turda bakalım neler olacak. Part 2 geçmiş bulunmaktayız ve uçağımızın ilk geçtiği yer tam kolumu çok güzel bir şekilde direkt aşağı indik. Arkadaşlarımız şimdi hızlı bir şekilde saklanıyor. Saklandıktan tekrar sonra 30 saniyeden geri doğru sayacağız. Haydi bakalım 30'dan geri doğru artık saymaya başlayalım. 30, 29, 28, 27, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve artık maçımız başladı. Bakalım ne olacak. Oo, bir karşımıza hemen kaçarken gördüm de bakalım. Oo bak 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 bak. Bir güzel karşımız ne güzel saklanmış öyle. Vadicim mis gibisin kanka ya. Traktörün içinde ne yapıyorsun sen öyle güzel kardeşim? Bak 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 sesler alıyorum gençler. Aman aman aman. Aman aman aman. Ne yapıyorsun? Peres görüşürüz kardeşim. Başka var mı buralarda acaba? Başka güzel kardeşlerimiz bu. Oo ne yapıyorsun? Oo kardeşim sakin ya. Bizi öldürecek herhalde bu da.
Sakin ol.
Buralarda güzel kardeşimizin hakkında ihbarlar çok aldık. Hani bakalım buralarda güzel kardeşimiz var mı? Şuralara yatan... Bak çok güzel düşünmüş. Çok güzel düşünmüş ama aslında oraya güzel saklanılabilir. Cidden oraya güzel saklanılabilir. Aha burası boş. Ben burayı dolu Adam var orada. Ben burayı dolu zannediyorum bu arada. Burada kimse yokmuş. Aa. Ama bak buralarda biri var. Aha. Kardeş ne yapıyorsun? Pişt gel buraya gel. Ghostçu. Aa. Kankam hareket etme. Allahu Ekber. Kral hareket etmeseydiniz var ya belki buraya hiç bakmayacaktım var ya. Raven görüşürüz kardeşim. Güzel kardeşim sen ne güle güle hayda. Güzel burada da çok bereketli çıktı bu arada. Bak böyle yapıyorlar. Girmediğim evlere girmeyeceğim bu sefer de. Şimdi bak nerede adamlar olabilir? Çok büyük ihtimal olasılıkla beraber şuralarda bir yerden adam çıkma ihtimali yüksek. Aha buldum.
Race'ra görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet. Başka buralarda başka var mı acaba? Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Bakalım burası da sakin. Blok işleri çok sakin bu arada. Genellikle dışarıdan bulduk yani. Başka tamam, içeri çok saklanan oyuncu olmamış. Genellikle çok dışarısı tercih edilmiş. Ama şimdi selam diye bir bulursak işte o zaman yanarsınız kardeşim. Bu arada kastına göre çok yakında bir güzel kardeşimiz ya yatıyor ya da evin içinde. O adam mı o? Oha, gözlerimde şahin giymiş. Yemin ediyorum hile değilim. Buralarda adam olma ihtimali yüksek bu arada. Bunun tepesinde adam yok. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Buraya zaten bakmıştık. Burada ölüyorduk hatta. Şimdi bak buluyorum. Elimi koyduğum anda adam bulacağım şimdi. İzleyin. Bak şimdi hemen 30 saniye içinde adam bulacağım.
Tabii efendim.
İzleyin şimdi. Sakin olun. 30 saniyemiz var. Oğlum adamlar yok bu arada. Oğlum nereye saklandınız? Bu saklanan arkadaşlarımız nerede? Aynı evlere ben büyük ihtimalle dönüp dolaşıp yine gidiyorum büyük ihtimalle. Ama harbi adamlar yok. Aha buldum. Hadi görüşürüz Dark Mac.
Abi arkadan X-ray'i kapa ya.
Kardeşim kapatalım ben onu ya. Güzel yapmışsın da, güzel düşünmüşsün de olmadı be. Çok az bir oyuncumuz kaldı bu arada ve bu oyuncular nerede? Dış taraflardan genellikle yatıyor bu oyuncular ya. Ama işte dış tarafta yatmasalar daha da güzel olabilir midir?
Bir şey söyleyeceğim. Paraşütten düşünce iki tane ağacın üzerine düşebiliyorlar.
Aha adam buldum. Doğru. Olabilir. Tamam buralarda çok sakin. Beyler baylar nereye sakladınız? Oğlum bu nasıl bir saklanmak? Oğlum harbi yoksunuz ha. Bir saniye. Tam buranın içinde bilen yok. Burası tertemiz. Aklıma da başka yer gelmiyor. Hadi nerede saklamış olabilirler? Aklıma başka yerde gelmiyor. Oğlum harbi nereye saklandınız? Ben çok merak ediyorum ha. Oyunun alanının içine mi saklandınız? Yoksa çok farklı yerlere mi saklandınız? Bir şey deneyeceğim bir saniye. Key kullanacağım lan. Çatılara bakalım. Ağaçların orası boş. Yukarıdan aşağı bir seziyorum. Bomboş. Oğlum neredesiniz? Oğlum harbi kimse yok. Aa, hayda kimse yok. Hayda. Oğlum her tarafa baktım, sen nasıl bir yere saklandın? Ben çok merak ediyorum senin nereye saklandığını. Dextro neredesin? Selamünaleyküm. Lyzin. Tamam başka kim kaldı? Tek sen kaldın galiba. Sen neredesin lan? Çık bakayım. Ben çok merak ediyorum seni.
Gelirim.
Gel bakalım nereden geleceksin? Vay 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 kardeşim.
Çıktım. Gördün abi, ses yapayım.
Gördüm gördüm şu ses.
Heh.
Ana.
Bu kim?
Dextro. Bu kim? Aa, bu iki kişi kalmış.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar kazananımız 2 çünkü 2 oyuncuyu bulamadım. Güzel maçtı. Gerçekten videomuza konuk olan herkese çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi eğer bu videoya anında 50 like gelirse Cuma günü bunun part 2'si gelecektir bu modda. Haberiniz olsun. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Desteğin herkese de çok teşekkür ediyoruz. Akşam saat 8'de YouTube'da canlı hepinizi bekliyoruz. Discord ve TikTok hesaplarımı da açıklama kısmındaki linklerden bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Akşam saat 8'de canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.